Evet arkadaşlar, biz ada vapurundayız. Adaya geç kalmıyoruz.
Evet, koştur koştur
Kaçta bindik Eda?
27 geçiyordu sanırım. 10.27.
3 dakika kala yetiştik. Böyle şimdi
Yani.
Çünkü. O niye yarım öyle?
Böyle çekiyorum ben hep.
Öyle çekme. Evet. Biz bugün şoktan alışverişimizi yaptık.
Evet.
Pendik sahile iniyoruz.
Evet, Orhan Sinan sonrası park keyfi yapacağız.
Sandalyelerimizi unutmuşuz ya. Çimene çökeceğiz.
Evet ya. Böyle bir gün.
Evet. Bugün arkadaşımla kremalı börek deneyeceğiz. Evet. Ne yiyorsun?
Ben çikolatalı açma yiyorum.
Evet. Yanına Eda Fıştı aldı, ben Lipton aldım. Ay gösteremedim. Böyleli. Ben şimdi kremalı böreği denerken ben kremalı böreğin üstünde krema var zannetmiştim. Öyle değilmiş. İçinde krema. Güzel börek kokuyor.
Bim'den nuggle nuggle aldık. Yiyoruz. 6.90.
Muhallebi bunun içi. Bu tatlı. Bilseydim açmayı şey alırdım. Açmayı tuzlu bir şey alırdım.
Az yedin balığı.
Açma da şekerli şimdi.
Ben biliyordum tatlı olduğunu.
Niye söylemedin?
Kanka güzel diye.
Sormadım. Sormadım.
Çok güzel.
Evet, minik bir fight dönmek üzere. Son lokma kim yenecek kavgası. <gasps> Ele bak. Korkudan yavaş çekiyor. Öbürü biraz korkuttu onları, o yüzden. Cesaret edemedi. <gasps> O kadar komikler ki. Evet, hadi şükür kanka akıl ettim gitmeyi. Evet, turistik devam ediyor. Giremediğimiz o yer. Buraya giremiyoruz. Yasaklı bölge. Evet, az önce Sayın Bezmenler videosu çektik.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim, Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız?
Kilisenin kapısını da giremediğimiz için.
Attın, beni aldattın. Ay biz şimdi bak.
Adada ikinci saatimiz ve tipimiz böyle.
Gerçekten bak ben terlemeye başladım.
Akım mı yapsak kanka?
Ada Yorgi'nin eteklerine geldik. Şimdi Ada Yorgi'ye tırmanacağız. Dinlendik o yüzden bir 10 dakika. <laughs> Ön bir hazırlık yaptık.
Evet.
Bakalım Eda çok hazır değil mi? O yokuş çıkma. Arkadaşım neyle karşılaşacağını çok bilmiyorum ama muhtemelen bana kötü kötü şeyler söyleyebilir.
Evet. Çok hazırım. Hep buraya kadar geldim ama hiç o yokuş çıkmadım.
Evet, çıkınca güncelleme yapacağım.
İlk defa çıkacağım. Katılmıyor mu? Kanka gerçekten mi?
Hayır, biz yürüyüşümüzün herhalde 7. dakikasında falan.
7 ama 20 gibi falan hissettiriyor.
Zorladı, bayağı zorladı bizi.
Evet.
Daha da yokuşumuz çok var.
Bakalım inşallah. Evet.
Yokuşumuz var, bir o kadar daha var. Az önce geçerken şuranın önünden geçip gelecektik aslında bu yetimhanenin ama farklı bir yoldan gelmişiz yanlışlıkla. Dönüşte de oraya uğrayacağız. Arkadaşım, yola devam ediyoruz ama zor şartlar altında.
Hayatımız kaydı yani gerçekten.
Hayat bitti. Hayat şu an bitti.
Hatta internet çekiyor mu bu arada?
Çekiyor. Az yavaş. İyi misin arkadaşım?
Benim için ama açım. <laughs> O kadar kötüyüm ki cevap veremiyorum kanka. Sesim ekolu geliyor.
Son düzlüğe çıkıyoruz ama bak. Son düzlük.
İnşallah.
Evet. Saçımın kan ter içinde kalması.
Bizim evden Sedef Adası gözüküyor bu arada, biliyor musun? Ama çok küçük gözüküyor.
Şaka. Ve ben bu yüzden yaz ayından nefret ediyorum. Dinleniyoruz şu an. Oturduk. Yordu mu?
Evet.
Yordu.
Yordu ama manzara çok güzel.
Değil mi? Değdi mi?
Evet.
Daha değmedi. Henüz gelmedi.
Bu daha başlangıç diyorsun.
Evet, aydı tamam. Şu an böyle.
Girelim mi kanka kiliseye, ne yapalım?
Kiliseye bence dönüşe girelim. O dediğim yerde bir oturalım. Benim kameramanın kötülüğü. Abi şimdi burada oturuyoruz arkadaşımla.
Kınal'ın yanında olabilir mi?
Cemil olabilir mi? Cemil.
Gözükmüyor olabilir mi diyorsun?
Olabilir. Ama çok güzel.
Biz gong yiyoruz.
Kanka.
Kendi ölüm anımı kaydediyorum çünkü.
Ne? Deli. Kanka düşeceksin diye korkuyorum. Orada durma İlayda.
Bir şey olmaz ona.
Ne olacaksa olsun amına kodumun, ne olacaksa olsun.
Biraz önde dur. Nasıl fikir?
Adam çıkası.
Çok yaratıcı bir insan da farkında saklamam, bunu sadece ikimiz biliyoruz.
Evet.
Elim arkada çok saçma duruyor.
Neden elini neden arkada tutuyorsun Eda?
Elimde çöp. Elimde çöp var.
Elinde ne var Eda?
Sude, benden zarar gelmeyeceğini bilmiyor musun? O zaman neden korkuyorsun? Sude.
Evet böyle.
Okay. Saçımızı kapatıyor muyuz?
Bizi almayacakları için böyle. Yok be, saç kapalı olmuyor.
Birisi az önce saçını kapatıp girdi çünkü.
Eda. O öyle kapatmak istemiştir. <laughs> Onun kapatası gelmiştir. Eda bizim yerimize giriyor.
Ama şey yazıyor. Kaldır işte onları. Kaldır. Kaldır. Bitti.